İstanbul'un en lüks restoranlarında, bir yemeğin fiyatının aylık maaş olduğu yerlerde, bazen kader menüde olmayan yemekler sunar. Bu kar yağışlı pazar günü Mehmet Yılmaz, Anadolu'nun yoksul topraklarından milyar dolarlık bir imparatorluk kuran iş adamı, her zamanki Türk kahvesini sipariş ettiğinde dünyasının altüst olacağını bilmiyordu. Elinde tepsi titreyen genç bir garson kızın cüzdanındaki fotoğrafa işaret ederek titreyerek söylediği sözler kanını dondurdu. "Beyefendi, bu benim babamın fotoğrafı." Mehmet Yılmaz asla tesadüfen Sultanahmet Palace Restorant'a gelmezdi. Fatih'in tarihi sokaklarında gizli bu özel mekan, kendi elleriyle beton, çelik ve acımasızlıktan inşa ettiği dünyadan kaçışıydı. Bu saatte, pazar öğleden sonra saat 2'de, restoran neredeyse boştu. Sadece İtalyan ayakkabılarının mermer zemin üzerindeki tıkırtısı ve uzaktan gelen Sultanahmet Camii'nin ezan sesiyle bozulan sessizlik vardı. Dışarıda kar yağıyordu. İstanbul'u beyaz bir örtüyle sararak şehrin en kirli köşelerini bile temiz gösteriyordu. Her zamanki masasına oturdu, Sultanahmet Camii'ne bakan pencere kenarındaki o masa. Her gün binlerce turist fotoğraf çektiği o manzaraya bakıyordu. Tek bir banka transferiyle tüm o tarihi kompleksi satın alabileceğini bilen adam. Ayşe Demir, Marmara Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü 2. sınıf öğrencisi, buradaki ilk haftasını tamamlıyordu. 20 yaşında Beyoğlu'ndaki tek odalı dairesinin kirasını ödemek ve ders kitaplarını alabilmek için ek işe ihtiyacı vardı. Elleri hala hafifçe titriyordu porselen taşırken, bir öğle yemeği için aylık kazancından fazla para harcayan müşterilere hizmet etmeye alışık değildi. Mehmet'in masasına tepsiyle yaklaştığında sade Türk kahvesi, şekersiz, köpüklü, tam sevdiği gibi adamın cüzdanını karıştırdığını, kredi kartını aradığını fark etti. Kaliteli siyah deri cüzdan pahalıydı ama yılların kullanımıyla eskimişti. Mehmet kartı almak için cüzdanı eğdiğinde bölmelerden biri küçük bir fotoğraf düştü. Ayşe otomatik olarak eğilerek düşen eşyaları toplamaya yardım etti. Parmakları eski, sararmış fotoğrafa dokunduğunda etrafındaki dünya durdu. Fotoğrafta 30'lu yaşlarında bir adam vardı, 1980'lerden kalma maden işçisi üniforması içinde. Objektife gülümsüyordu, küçük bir çocuğu kucaklıyordu. Şimdi karşısında oturan adamla aynı gözlere sahip bir çocuk. Ama Ayşe'nin ayaklarının altından yerin kaymasına neden olan detay bu değildi. Fotoğraftaki adamın yüzünü tanıyordu. Bu, 20 yıldır kalbinde taşıdığı yüzdü. Babasından kalan tek fotoğraftan tanıdığı yüz. Zonguldak'taki Armutçuk madeninde ölen Osman Demir'in yüzü, Ayşe 6 aylıkken. "Beyefendi," diye fısıldadı titrek sesle, fotoğraftan gözlerini ayırmadan. "Bu benim babamın fotoğrafı."
Binlerce iş görüşmesi yapan, asla duygularını belli etmeyen, soğuk hesaplar üzerine imparatorluk kuran Mehmet Yılmaz, hayatında ilk kez kontrolünü kaybettiğini hissetti. Elindeki fincan yarı yolda dondu, yüzü penceredeki İstanbul karı kadar beyazlaştı. Mehmet masasının yanında dizlerinin üzerine çökmüş, 20 yıldan fazla sakladığı fotoğrafı tutan kıza bakıyordu. Osman Demir, çocukluk arkadaşı. Kovalcık İmparatorluğu'nun nasıl gerçekten başladığını bilen tek kişi. Bu imkansız diye fısıldadı ama sesi kendisi için bile ikna edici gelmiyordu. Ayşe başını kaldırdı. O aynı koyu yeşil gözler, Osman'da gördüğü gözler yaşlarla doluydu ama kararlılık da vardı. Osman Demir, 1995'te Armutçuk madeninde öldü. 32 yaşındaydı. Sesi alçaktı ama kararlıydı. Geriye eşi Fatma ve 6 aylık kızını bıraktı. Beni. Mehmet kalbinin maden ocağındaki balyoz gibi çarptığını hissediyordu. Ayşe'nin söylediği her kelime, özenle sakladığı geçmişin katmanlarını soyuyor, yıllardır yaşadığı korkuyu gerçekleştiriyordu. Bu anın geleceğini biliyordu. 25 yıldır bugünden korkuyordu. "Bu fotoğrafı nereden aldınız?" diye sordu ayağa kalkarken. Restoranda başka müşteriler onlara bakmaya başlamıştı, gerilimi fark ederek. Mehmet düşüncelerini toplamaya çalıştı. Yalan söyleyebilirdi. Fotoğrafı bulduğunu, cüzdanı ikinci elden aldığını, bunun tesadüf olduğunu söyleyebilirdi. Bir anlığına her seçeneği, bu durumdan çıkmanın her yolunu değerlendirdi. Ama Ayşe'nin gözlerine, Osman'ın gözlerine bakarken artık kaçışının olmadığını biliyordu. "Osman benim ortağımdı," dedi sonunda. Her kelime ona acı veriyordu. "Çocukluk arkadaşım, bu gerçekti. Ama gerçeğin sadece bir parçasıydı. Ayşe'ye Osman'ın onun yüzünden madende öldüğünü söylemedi. İkisinin yasadışı kömür ticaretine giriştiğini ama her şey ortaya çıktığında cezaevine Osman'ın gitmeyi kabul ettiğini söylemedi. Ve en önemlisi, Osman 2 yıl hapisten çıktığında kırılmış ve çaresiz halde geri döndüğünde kendisinin ona yardım etmeyi reddettiğini söylemedi. Onu karısı ve küçük çocuğuyla tek başına bıraktığını, kendi imparatorluğunu birlikte attıkları temeller üzerine inşa ederken. "Ortak mı?" Ayşe gözlerini kıstı. "Annem bana babam hakkında her şeyi anlattı. Hiç sizden bahsetmedi." Mehmet sırtından soğuk ter aktığını hissetti. Fatma, tabii ki Fatma kızına ondan bahsetmemişti. Fatma gerçeği biliyordu. "Bu çok eskiden, farklı yollar" diye başladı ama Ayşe el hareketiyle onu durdurdu. "Beyefendi, adınız nedir?" Sessizlik anı. Uzaktan Sultanahmet'in saat kulesi 3'ü vuruyordu. Mehmet gerçeği söylerse kızın her şeyi araştırabileceğini biliyordu. Eskiden hatırlayan insanlarla konuşabilirdi, gerçeğe ulaşabilirdi. "Mehmet," dedi sonunda. Mehmet Yıldız, bugünün ilk yalanıydı ama son olmayacağını biliyordu. Sonraki 3 gün boyunca Ayşe hiçbir şeye odaklanamadı. Yabancı bir adamın cüzdanından çıkan baba fotoğrafı onu rahat bırakmıyordu.
Beyoğlu'ndaki Galip Dede Caddesi'ndeki küçük dairesinde Türk Edebiyatı kitapları arasında gerçek bir dedektif ofisi kurmuştu. Duvarda İstanbul ve Zonguldak haritası kırmızı iplerle bağlanmış, sanki polisiye filmlerdeki gibi. Notlar, fotoğraflar, babasıyla ilgili bildikleri her mevcut yüzeye yayılmıştı. Mehmet Yıldız. Bu ad tanıdık geliyordu ama nereden hatırlayamıyordu. Bütün gece internette aradı ama İstanbul'da onlarca Mehmet Yıldız buldu. Hiçbiri lüks restoranlarda yemek yiyen milyarder gibi görünmüyordu. Çarşamba günü annesini ziyaret etmeye karar verdi. Fatma Demir, İstanbul'un Bağcılar ilçesinde sosyal konutlarda yaşıyordu. Büyük sanayi dönemini hatırlayan beton blokta. Ayşe annesine restorandaki karşılaşmayı anlattığında Fatma öyle soldu ki kızı annesinin kalp krizi geçireceğini düşündü. "Anne, ne oluyor? Bu adamı tanıyor musun?" Fatma eski koltuğa ağır ağır oturdu, hala Osman'ın vardiyalardan dönüşünü hatırlatan o koltuk. Uzun süre sessiz kaldı, pencereden karla kaplı avluya bakarak çocukların garajlar arasında oynadığı yere, "Ayşe'cim, sana babanla ilgili asla anlatmadığım şeyler var. Ne gerçekten olduğuyla ilgili." Bu Ayşe'nin tüm hayatı boyunca beklediği andı. Babasının hikayesinde boşluklar, sırlar, annesinin asla açıklamak istemediği gizemler olduğunu hep hissetmişti. "Baban sadece madenci değildi," dedi sonunda Fatma. 1990'ların başında komünizm yıkıldıktan sonra her şey değişirken başka şeylerle de uğraşıyordu. Kömür ticareti, bizi yoksulluktan çıkaracak iş. Ayşe kalbinin daha hızlı attığını hissetti. Bir ortağı vardı, Mehmet. Fatma bu adı lanet gibi telaffuz etti. Mehmet Yılmaz, Yılmaz. Yıldız değil. Ayşe restorandaki adamın kendisini kandırdığını anında anladı. "Anne, acaba şu büyük inşaat şirketine sahip Yılmaz mı? Yılmaz İnşaat." Fatma başını salladı, gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Aynı kişi. Ama şimdi sahip olduklarını babanın mutsuzluğu üzerine inşa etti. Sonraki yarım saat boyunca Fatma kızına 25 yıl sakladığı gerçeği anlattı. Yasa dışı kömür ticareti hakkında, iki arkadaşın birlikte servete kavuşma hayalleri hakkında. Her şey ortaya çıktığında Osman'ın Mehmet'i korumak için cezaevine gitmeyi kabul etmesi hakkında. Çünkü Mehmet'in hamile karısı vardı. Mehmet'in bekleyeceğine, birlikte imparatorluk kuracaklarına dair verdiği söz hakkında. Ve Osman 2 yıl hapisten kırık ve acı dolu çıktığında en iyi arkadaşının çoktan milyoner olduğunu ve kendisine yardım etmeyi reddettiğini öğrenmesi hakkında. Baban mahvolmuştu Ayşe. Hapisten değil, ihanetten. Madene geri döndü çünkü başka seçeneği yoktu. Ve Yılmaz, Yılmaz milyarder oldu. Ayşe sessizce oturmuş duyduklarını sindirmeye çalışıyordu.
Babası basit bir madenci değildi. En yakın arkadaşı tarafından ihanete uğramış ve arkasında kalan adam ise onun fedakarlığı üzerine imparatorluk kurmuştu. Anne, madendeki kaza ne oldu? Fatma gözlerini kapattı. Kaza değildi kızım. Baban artık dayanamıyordu. O gün işe gittiğinde bana mektup bıraktı. O gün geri dönmeyeceğini biliyordu. Perşembe, 15.30. Ayşe İstanbul'un Maslak semtindeki Yılmaz İnşaat'ın cam gökdeleninin önünde duruyordu. 3 gün boyunca bu anı planlamıştı. Ama şimdi buradayken bacaklarının altından yerin kayığını hissediyordu. Resepsiyon görevlisi, annesinin yaşlarında şık bir kadın, ona kibar ama soğuk nazaketle baktı. "Günaydın, size nasıl yardımcı olabilirim? Mehmet Yılmaz Bey'le görüşmek istiyorum." Ayşe sesinin emin çıkmasına çalıştı. "Randevunuz var mı? Yılmaz Bey'in çok yoğun bir programı var. Ona Osman Demir'in kızının geldiğini söyleyin." Resepsiyon görevlisinin yüzünden renk uçtu. Belli ki bu adı biliyordu. 10 dakika sonra Ayşe 23. kata, babasının hayatını mahveden adamın ofisine çıkan asansördeydi. Cam duvarlar boyunca İstanbul'un panoraması ayaklarının altında uzanıyordu. Bu sevdiği şehir aniden ona yabancı ve soğuk geldi. Mehmet Yılmaz'ın ofisi annesinin evinden büyüktü. Maun kapılar, Fatma'nın yıllık kazancına mal olan halı, usta tablolar ve bu devasa masanın arkasında ailesinin hayatını mahveden adam oturuyordu. Mehmet pazar gününden 10 yaş yaşlanmış görünüyordu. Genellikle mükemmel olan saçları karışıktı. Gözlerinin altında koyu halkalar vardı. "Ayşe," dedi sessizce, "geleceğini biliyordum." "Mehmet Yılmaz," diye cevapladı gösterdiği sandalyeye oturmadan. "Yıldız değil, başka bir yalan." Uzun süre sessizce birbirlerine baktılar. Pencereden güneş bulutların arkasına gizleniyor, ofise uzun gölgeler düşürüyordu. "Annen sana anlattı," dedi Mehmet. Bu soru değildi, gerçeği anlattı. Sizin asla yapmadığınız bir şey. Mehmet ayağa kalkıp pencereye yürüdü. Silüeti İstanbul gökyüzüne karşı siyah bir leke gibiydi. "Annen sana son 25 yılda her ay anonim para transferi aldığını da söyledi mi? Daire kirası, senin eğitimin, annenin tüm tıbbi giderleri, hepsini ben ödedim." Ayşe ayaklarının altından yerin kayığını hissetti. Annesi buna hiç değinmemişti. Bu doğru değil. Annenin bankasını kontrol et. Hesap numarası 64 571 391 1200
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
4 5 63 3 4 7 1 I 8. Her ay 25 yıl boyunca ayın 16'sında 3000 lira yatırıldı. Ayşe bu hesap numarasını biliyordu. Annesinin hesabıydı ve annesinin sık sık sosyal yardım, madenci aileleri için devlet programları dediğini hatırladı.
Annesinin gerçeği örtmek için söylediği yalanlar, neden, diye fısıldadı. Mehmet pencereden döndü. Gözlerinde Ayşe'nin adlandıramadığı bir şey vardı. Utanç mı, pişmanlık mı, yoksa korku mu? Çünkü babam benim yüzümden öldü. Ve 25 yıldır her sabah bu yükle uyanıyorum. Pazar gününden beri sesinde ilk kez gerçek duygular vardı. Bu kendine güvenen milyarder değildi artık. Bu yıllardır suçluluk duygusuyla yaşayan kırık bir adamdı. Yeterli değil, dedi Ayşe. Para babamı geri getirmez. Biliyorum, Mehmet sandalyesine ağır ağır oturdu. Ama yapabildiğim tek şey buydu. Sonraki yarım saat boyunca Mehmet ona olayların kendi versiyonunu anlattı. Kömür ticaretini kendisinin planladığını ama her şey ortaya çıktığında Osman'ın cezaevine gitme konusunda ısrar ettiğini, çünkü Mehmet'in hamile karısı vardı. Osman'ın 2 yıl hapisteyken nasıl şirket kurduğunu, arkadaşı çıktığında birlikte başarının tadını çıkarabileceklerini düşündüğünü, Osman'ın acı ve nefret dolu döndüğünü, hiçbir açıklamayı dinlemek istemediğini, onunla konuşmaya çalıştım. Şirketin yarısını teklif ettim. Ama o artık başka biriydi. Peki sizce fedakarlığını görüp de başarınızın tadını çıkardığınızı gördüğünde nasıl hissettiğini düşünüyor musunuz? Mehmet sessiz kaldı. Bu cevaplandıramayacağı soruyu. Cuma akşamı Ayşe bankadan aldığı belgelerle annesinin yanına döndü. Düzenli transferler, 25 yıl. Tıpkı Yılmaz'ın söylediği gibi. Fatma mutfak masasında oturuyordu. Önünde sıcak çay ve eski fotoğraf albümleri. Kızını belgelerle görünce oyunun bittiğini biliyordu. Neden bana söylemedin? Ayşe annesinin karşısına oturdu, ihanete uğramış hissederek. Çünkü ona hiçbir şey borçlu olduğumuzu düşünmeni istemedim, diye sessizce cevapladı Fatma. Bu para hediye değil, vicdanının rahatlatması. Ama bu sayede okuyabildim. Bu sayede şu dairede yaşıyoruz, bodrum katında değil. Biliyorum kızım. Fatma kızının eline dokundu. Her ay o para geldiğinde içimde bir şey ölüyordu. Ama ne yapabilirdim? Geri mi çevireydim? Sokakta mı yaşayaydık? Ayşe fotoğraf albümüne baktı. Evlenen annesi ve babası, Fatma sade beyaz elbiseyle, Osman kiralanmış takım elbiseyle, ikisi de mutlulukla parıldıyordu. İlk evlerinden fotoğraflar, Karadeniz'de geçirdikleri tatil, Fatma'nın hamile olduğunu öğrendiği gün. Ve aniden daha önce görmediği bir şey fark etti. Birkaç fotoğrafta, arkada, başka insanların arasında yarı gizlenmiş genç bir adam duruyordu. Çenesinde karakteristik yara izi olan 20'li yaşlarda biri. Anne bu o mu, bu Yılmaz mı? Fatma fotoğrafa baktı ve başını salladı. Düğünümüzde şahit oldu. Baban en yakın arkadaşının olmasını istiyordu. Ayşe fotoğraftaki genç Mehmet'in yüzünü inceledi. Mutlu, samimi görünüyordu. Osman'a gerçek sevgiyle bakıyordu. Bu gelecekteki hain yüzü değildi. Bu arkadaşını gerçekten seven birinin yüzüydü. Anne baba, gerçekten, gerçekten intihar mı etti? Fatma gözlerini kapattı. Bu hiç cevaplamak istemediği soruyu.
Bilmiyorum kızım. Resmi olarak kazaydı ama baban son aylarda çok üzgündü. Güvendiği herkesin onu ihanete uğrattığını söylüyordu. Arkadaşlığın hiçbir anlamı olmadığı dünyada yaşamanın anlamı olmadığını. Peki Yılmaz'la temasa geçmeye çalıştı mı? Hapisten çıktıktan sonra. Fatma albümün başka bir sayfasını açtı. Orada Ayşe daha önce görmediği bir şey vardı. Babasının el yazısıyla yazılmış mektup. Mehmet, seni anlamaya çalışıyorum. Kardeş gibi sevdiğim adamın beni neden yalnız bıraktığını anlamaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum. Belki haklısın, belki ben bu yeni dünya için çok yaşlıyım. Belki benim gibi insanlar artık önemli değil. Ama bilmeni istiyorum, senden nefret etmiyorum. Sadece hayal kırıklığına uğradım. Ve çok çok yorgunum. Mektubun altında tarih, babasının ölümünden 2 gün önce. Bu mektup, baba gönderdi mi? Hayır, diye fısıldadı Fatma. Cenazeden sonra eşyalarında buldum. Galiba vazgeçti. Ayşe mektubu ikinci, üçüncü kez okudu. Babasının sözlerinde öfke ya da nefret yoktu. Arkadaşına olan inancını kaybetmiş, insanlara olan güvenini yitirmiş, yorgun bir adamın pes etmesi vardı. Ve aniden hem kendisinin hem annesinin hem de Mehmet Yılmaz'ın 25 yıldır suçluluk, pişmanlık ve söylenmemiş sözlerden inşa edilmiş hapishanede yaşadığını anladı. Bu hapishaneden çıkma zamanı gelmişti. Cumartesi, 16 Ocak. İstanbul'un Zincirlikuyu mezarlığı sabah sisinin içinde kaybolmuştu. Ayşe babasının mezarının başında diz çökmüş, taze beyaz karanfiller düzüyordu. 25 yıldır ölüm yıl dönümünde buraya geliyordu. Ama hiç daha önce gerçekle gelmemişti. "Baba," diye soğuk granite fısıldadı. "Artık her şeyi biliyorum." Arkasından çakıl üzerinde ayak sesleri duydu. Döndü ve Mehmet Yılmaz'ı gördü. Zarif paltosunun içinde kaybolmuş gibiydi, elinde büyük kırmızı gül buketi, Osman'ın en sevdiği çiçekler. "Üzgünüm," dedi sessizce. "Burada olacağını bilmiyordum. Her 16'sında gelir misin?" 25 yıldır. Her ayın 16'sında. Mehmet çiçekleri Ayşe'nin karanfillerinin yanına koydu. Ayda kendime zayıf olmaya izin verdiğim tek gün. Uzun süre mezar başında sessizce durdular. Uzaktan trafik gürültüsü geliyordu. İstanbul'un hiç durmayan nabzı. "Onun mektubunu okudum," dedi sonunda Ayşe. "Hiç göndermediği mektubu." Mehmet başını kaldırdı. "Hangi mektup?" Ayşe önceki akşam hazırladığı mektup kopyasını çıkardı. Mehmet titrek ellerle okudu. Her kelimeyle yüzü daha da soldu. "Senden nefret etmiyorum ben," diye sesli okudu. "Allah'ım, tüm bu yıllar boyunca benden nefret ettiğini düşünüyordum." Mektubu katladı ve Ayşe'ye geri verdi. "Şimdi ne olacak? Polisi çağırır mısın? Medya. Hayatımı mahveder misin? Tıpkı ben onun hayatını mahvettiğim gibi." Ayşe ona uzun uzun baktı. Bu güçlü iş adamı, tüm Türkiye'nin bildiği kontratörlerin korktuğu adam, şimdi korkmuş bir çocuk gibiydi. "Hayır, başka bir şey yapmanı istiyorum." "Ne?"
Bir vakıf kurmanı istiyorum babamın anısına. İş kazalarında ölen madencilerin ailelerine yardım edecek bir vakıf. Hiç kimsenin bizim yaşadığımız gibi yaşamaması için. Mehmet ona inanamayarak baktı. Bu kadar mı? Hayır. Ayrıca ayda bir kez bizimle babamın mezarına gelmeni istiyorum. Bana onun hakkında gerçek hikayeler anlatmanı, arkadaş oldukları zamanlardan, hiç şansım olmayan babamı tanımak istiyorum. Mehmet'in 25 yıldır tuttuğu gözyaşları sonunda yanaklarından süzüldü. Neden? Neden beni affediyorsun? Ayşe babasının mezar taşına baktı, üzerinde yazıyordu. Osman Demir, sevgi dolu eş ve baba, onurlu insan. Çünkü babam böyle isterdi. Çünkü nefret taşımak için çok ağır bir yük ve çünkü, duraksadı, çünkü gözlerinde annemin yıllarca taşıdığı acıyı görüyorum. Mehmet mezarın başında diz çöktü ve soğuk taşa elini koydu. Osman diye sessizce konuştu. Özür dilerim. Her şey için özür dilerim. Bozduğum her şeyi düzeltmeye çalışacağım. Söz veriyorum. Rüzgar mezarlıktan kuru yaprakları savurdu, Osman'ın fotoğrafını ortaya çıkararak aynı adam yıllarca haininin cüzdanında taşıdığı. 3 ay sonra, Nisan ortalarında İstanbul'da Osman Demir Vakfı açıldı. Açılış törenine Fatma ve Ayşe Demir ile Mehmet Yılmaz katıldı. Artık yabancılar değil, ortak bir anıyla birleşmiş aile. Her ayın 16'sında hava ne olursa olsun, 3 kişi Zincirlikuyu mezarlığına çiçek ve hikayelerle geliyordu. Ve Osman Demir artık orada olmasa da kızı sonunda kaybettiği babayı tanıyabiliyordu. Bazı yaralar iyileşmez ama onlarla yaşamayı öğrenebilirsiniz. Ve bazen çok nadir güzel bir şeyin başlangıcı olabilirler. İstanbul'da her taşın kendi hikayesi olduğu şehirde bazen kader eski enkazların üzerine yeni bölümler yazıyor. Osman Demir Vakfı'nın açılışından 5 yıl sonra bu hikayenin etkileri hala sürmekte. Vakıf şimdiye kadar 1000 aileye yardım etti. Sadece mali değil, psikolojik ve hukuki destek de sunuyor. Beyoğlu'ndaki tarihi binada Osman Demir'in büyük fotoğrafı asılı, cüzdanda yıllarca saklanan aynı adam. Ayşe üniversiteyi birincilikle bitirdi ve araştırmacı gazeteci oldu. Türkiye'deki maden kazalarında açıklanmayan ölümler serisindeki yazıları prestijli Yunus Nadi ödülünü kazandı. Ama en büyük gururu hiç göndermediği mektup kitabı, babasının biyografisi bestseller oldu ve 12 dile çevrildi. Fatma Demir, yıllarca süren acının ardından sonunda huzur buldu. Şimdi vakıfta gönüllü olarak çalışıyor, diğer madenci dullarına yardım ediyor. Bağcılar'daki küçük evinde Osman'ın eski koltuğu hala duruyor ama artık yas simgesi değil, annesinin torununa dede hakkında hikayeler anlattığı yer. Çünkü, evet, Ayşe'nin şimdi kızı var. 3 yaşındaki Osman, hiç tanımadığı dedesinin aynı koyu yeşil gözlerine sahip. Mehmet onun gayri resmi dedesi, onu aynı restoranda dondurma yemeye götüren, Yer altında ejderhaları yenen cesur madenci hakkında masallar anlatan adam. Mehmet Yılmaz, İş imparatorluğu büyümeye devam etti ama kendisi tanınmayacak şekilde değişti. Gelirinin yarısını hayır işlerine ayırıyor. Lüks penthouse'unu sattı ve İstanbul'un merkezindeki mütevazı daireye taşındı. Her yıl Osman'ın ölüm yıl dönümünde büyük yardım galası düzenliyor, Ayşe'nin kitabından pasajlar okuyor. Ama en güzel gelenek birlikte oluşturdukları. Her ayın 16'sında hava ne olursa olsun Zincirlikuyu mezarlığında buluşuyorlar. Artık sadece üçü değil, bazen onlarca kişi katılıyor. Vakfın yardım ettiği aileler, Ayşe'nin kitabından etkilenen insanlar, affetmenin değiştirebileceğine inanan herkes. Osman Demir büyümüş kızını asla göremedi, torununu asla kucaklayamadı. En yakın arkadaşının özürlerini asla duyamadı. Ama onun ölümü, o trajik erken ölüm, güzel bir şeyin tohumuydu. En karanlık hikayelerde bile ışık bulunabileceğini gösteren bir şey. 3 yıl önce aylık mezarlık ziyaretlerinden birinde güzel bir şey oldu. Mehmet, Fatma ve Ayşe Osman'ın mezarında dururken yanlarına genç bir adam yaklaştı. Kendini Emre Yılmaz olarak tanıttı, Mehmet'in Amerika'da işletme bitirip dönmüş oğlu. "Babam her şeyi anlattı," dedi Ayşe'ye. "Osman amcanın hikayesini bilmek ve belki, belki vakfa yardım etmek istiyorum." Ve böylece dördüncü kişi onların alışılmışı dışı ailesine katıldı. Emre, şimdi 29 yaşında, vakfın genel müdürü. Ayşe ile gelecek bahar evlenmeyi planlıyorlar. Düğünleri anne babasının evlendiği aynı camide olacak, şahidi Mehmet Yılmaz olacak. Ayşe'nin dediği gibi çember kapanıyor ama bu sefer güzel şekilde. Bu hikayenin sonu mu? Hayır, bu onun gerçek başlangıcı. Çünkü en güzel hikayeler sevginin nefretten daha güçlü olduğunu, gerçeğin her zaman ışığa çıkma yolunu bulduğunu ve özür dilemek, affetmek ve yeni başlangıçlar için asla asla çok geç olmadığını öğreten hikayelerdir. Her yıl o Ocak gününün yıl dönümünde İstanbul medyası bu hikayeyi hatırlatıyor. Sultanahmet mucizesi diyorlar, bir fotoğrafın dört neslin hayatını nasıl değiştirdiği hikayesi. Belki beş nesil, çünkü küçük Osman büyüdüğünde muhtemelen anlatacak kendi hikayesi olacak. Türkiye'de hala kapanmış devridaim bekleyen binlerce aile var. Binlerce söylenmemiş söz, düzeltilmemiş haksızlık, kopmuş dostluk. Bu hikaye umut olduğunu gösteriyor. Her zaman yeniden başlama şansı vardır. Bu hikaye sizi etkilediyse paylaşın. Beğenin, yorum yapın, kanala abone olun. Yorumlarda yazın, hayatınızda uzun zamandır özür dilerim ya da seni affediyorum demeniz gereken biri var mı? Çünkü hepimizin içinde açıklanmamış hikayeler, kapanmamış bölümler var.
Ve unutmayın, bazen kader sadece bir tesadüfe, bir fotoğrafa, her şeyi değiştirecek bir ana ihtiyaç duyar. Belki bugün o gün, görünüşte onarılamaz olanı onarmaya başlama günüdür. Ayşe'nin bir zamanlar TRT'ye verdiği röportajda dediği gibi, "Babam bana öğretti ki, ölüler sadece başladıkları iyiliği sürdürdüğümüzde kalplerimizde yaşarlar. Vakıf babam için anıt değil, onun yaşayan vasiyeti." Osman Demir, Mehmet Yılmaz ve Ayşe Demir'in hikayesi olması gereken yerde sona eriyor. Umutla, yarının bugünden daha iyi olabileceği umuduyla, her hatanın düzeltilebileceği, her yaranın iyileşebileceği ve sevginin, gerçek, koşulsuz sevginin her zaman kazandığı.